İyi akşamlar sayın seyirciler. 1928 yılı da yine dünyada önemli sinema olaylarının olduğu bir yıl. Başarılı Amerikan yönetmenlerinden King Vidor, Kalabalık adlı filmiyle bireyin Amerikan toplumu içerisindeki yalnızlığını yansıtıyor. İtalya'da Internazionale per la Cinematografia, Sinema Genel Müdürlüğü kuruldu. 1928-1934 yılları sinema tarihçileri tarafından sesli sinemanın ilk yılları olarak adlandırılır. Sesli filmin ilk yılları sanat bakımından oldukça başarısız geçti. Seslere elverişli olmayan sessiz film çağının birçok ünlü oyuncusu birden kendilerini bu çağın dışında buluverdiler. Gerçi halk sesli filme rağbet gösteriyordu ama Chaplin, Claire, Pudovkin ve Eisenstein gibi büyük sanatçılar sesli filme karşı cephe aldılar. Hatta Eisenstein, Pudovkin ve Alexandrov ses öğesinin filmde destekleyici bir rol oynayabileceğini, ancak bir film sahnesine eklenecek bir konuşmanın sahnenin bütün değerini, özellikle bir çekimden diğer çekime geçişteki özelliğini yok edeceğini ileri sürüyorlardı. Ve 1928 yılının Ağustos ayında bu düşüncelerini açıklayan bir bildiri yayınladılar. Dünya bu tartışmalar içindeyken Türkiye'de de bazı önemli aşamalar oldu ve anayasadan bir madde kaldırıldı.
10-4-1928 yılında kaldırılan maddenin tamamı şöyle. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, madde 2, muaddel. Türkiye Devleti, cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır. Resmi dili Türkçedir. Makarrı Ankara şehridir. Bu maddenin ilk şekli, Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır. Resmi dili Türkçedir. Makarrı Ankara şehridir idi. Bu madde, 10 Nisan 1928 tarihinde 1222 sayılı kanunla değişti.
Latin rakamları kabul edildi. Yeni Türk harfleri kabul edildi. İpekçiler İpek Film Yapım Evi'ni kurdular. Yapım evi kurucularını toplu halde görüyorsunuz. Evet, İpekçiler 1928'de İpek Film Yapım Evi'ni kurdular ve İstanbul'un yanı sıra Anadolu'da da sinema salonlarını çoğaltmaya başladılar. Muhsin Ertuğrul Türkiye'ye döndüğü zaman Kemal filmi olduğu gibi İpek filmi de film çevirme işine yönetti. Yönetti yönetmesine ama gücünü film çalışmalarından çok tiyatroya yöneltti.
Sinemayı hem kendisi hem de Darülbedai'deki sanatçılar için bir ikinci iş olarak gördü. İpek film çalışmalarında Türk sineması daha çok tiyatro kokmaya başladı. O yılda çevrilen ilk eserin adı Ankara Postası'ydı. Bu filmde daha sonra sık sık yapılan bir tarz uygulanmış, François de Curel'in Alman-Fransız çatışmasına dayanan La Terre Inhumaine adlı oyununu Reşat Nuri Güntekin Bir Gece Faciası adıyla uygulamış, oyun Darülbedai'de oynanmış, sonra olduğu gibi beyaz perdeye aktarılmıştı. Kürel'in oyununda Birinci Dünya Savaşı'nda Alman hatları gerisinde kalan Alsace-Lorraine, Güntekin'in uygulamasında İzmit olmuştu. Kürel'in oyununda Alsace-Lorraine yakınlarında bulunan evine özel görevli bir Fransız subayı indiren pilot, Güntekin'in uygulamasında Kuvayi Milliyeci subay oluyor, evi İzmit'teki bir Çerkez evine dönüyordu. Şimdi bu filmin öyküsünü Ercüment Behzat Lav'dan dinleyeceksiniz.
Filmciliğe nasıl başladınız?
Yıl 1926-27, eski adıyla Darülbedayi, yeni adıyla Şehir Tiyatrosu sanatçılarıyla birlikte Sayın Ertuğrul Muhsin'in yönetiminde Ankara Postası adıyla bir film çevirdik. Bu filmde başrolü ben oynadım. Partnerim İsmet adında bir genç kızdı, liseli.
Ercüment Bey, bu filme başlarken, başrolü alırken Ertuğrul Muhsin Bey özellikle Darülbedai'den mi artist alıyordu, oyuncu alıyordu yoksa dışarıdan da oynayanlar oldu mu filmde?
Sayın Muhsin'in çevirdiği bu filmde dışarıdan katkıda bulunması gereken bazı elemanlar alıyordu. Fakat bunlar amatörlerdi. Çoğunlukla şehir tiyatrosu, yani eski Darülbedayi sanatçılarından kurduğu ekiple bu filmi çevirdi.
Darülbedai'deyken Almanya'ya gittiğinizi biliyoruz Ercüment Behzat Bey. Almanya'da Reinhardt Akademi'de tiyatro eğitimini yaparken film çalışmaları da yaptınız mı?
Akademi öğrencisiyken film stüdyolarına haftanın bazı günlerinde sırf eğitim görmek için gider ve onları büyük heyecanla izlerdim. Yalnız profesyonel nitelikte orada vazife almadım. Görevlendirilmedim.
Türkiye'de çevirdiğiniz ilk filminiz olan Ankara Postası'ndaki çalışmalarınızla Almanya'da bulunduğunuz sıralarda izlenimlerini yaptığınız film çalışmaları arasında bir kıyaslama yapabilir misiniz bizlere?
O kıyaslamayı şu anlamda yapabilirim. Bir kez teknik olanaklar, sermaye, stüdyo, Almanya'nın altın çağı denen o dönemde ki tiyatro ve film sanayi gelişmiş durumdaydı. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra o dönemin altın çağı diye nitelendirdiğimiz Alman tiyatrosu ve filmciliği gerçekten en üst doruktaydı. Ve dünya tiyatro ve film edebiyatına gerçekten bugün tiyatro tarihinde ve film tarihinde adları geçmiş büyük sanatçılar vardı. Ve Ertuğrul Muhsin o sanatçıların yanında onların çalışmalarını ve çabalarını izleyerek yetişmiş bir sanatçıdır. Ben kendisinden çok sonra 1925'te geldiğime göre 1921'de oraya gittim. O dönemde zaten yoğun bir sanat çalışması vardı ve dünyanın sayılı ülkelerinden oraya tiyatro ve film tekniği ve rejisi ve dramatik yönden senaryo çalışmaları için eğitim görmek üzere elemanlar gelirdi. Ve şu gerçektir ki Alman tiyatro film sanayinde yetişmiş olan film sanatçıları ve tiyatro sanatçıları sonradan dünyaya Birinci ve İkinci Dünya Savaşı sırasında yayıldılar. Benim izlenimim yalnız ve yalnızca oradaki film çalışmalarından edineceğim bilgi ve teknik izlenimdi. Yoksa profesyonel olarak orada çalışmadım.
Makyajınızı kendiniz mi yapardınız filmlerde?
Kendimiz yapardık. O devre göre sulu pudra karışımı, fondöten dediğimiz şişede çalkalamış bir suyu yüzümüze sürerdik. Ve bugünkü film tekniğine göre yüzler şimdi fazla boyanmıyor. Fakat biz o zaman güneş ışınlarını ve eklerajı hesap ettiğimiz için o fondöteni sürerdik yüzümüze.
Filmin bazı sahneleri İzmit'te çekilmişti. Dış planlar çekilirken o zamanlar için çok yeni olan filmciliğe halkın bir tepkisi oldu mu?
Hiç olmadı. Gayet gariptir. Halk içtenlikle figürasyonlarda bize Garasız ivasız katıldı.
Ankara Postası filminde hangi roldeydiniz?
Sanırım Osman adında bir
Başrolde oynuyordunuz.
genci oynuyordum. Evet, evet, başrolü.
Başrolde oynuyordunuz. İç sahnelerde ışık probleminizi nasıl hallediyordunuz?
Büyük tahtalara gerilmiş yaldızlı kağıt tabakalarla reflektör.
Vazifesini görüyordu.
Evet.
Bundan başka?
Onun dışında açık hava sahnelerinde doğanın olanaklarından faydalanıyordu. Yani güneşten, bulutsuz.
O halde her gün çalışamıyordunuz.
Hayır, çalışamıyordu. Stüdyo içi yalnız projektörler ve reflektörlerle çalışılıyordu stüdyo için.
Filmin sessiz olduğunu biliyoruz. Altına yazılan yazılarla açıklama yapılıyordu filmde. Bu sebeple fon müziği işi nasıl halledilmişti?
O sessiz filmdeki geleneğe uygun olarak sinema perdesi önünde orkestra çalardı. Tabii sinemanın olanağına göre keman, piyano ya da bir iki enstrüman fazla olarak.
Filmin başından sonuna kadar devam ediyor mu?
Evet, devam ederdi ve filmin atmosferine göre, içeriğine göre o müzisyenler putpuri dediğimiz toplanmış müzik parçalarından filme bir fon müziği yaparlardı.
İlk sualimizi sorduğumuz zaman Ankara Postası'ndaki partnerinizin bir genç kız olduğundan bahsetmiştiniz. İsmet Sırrı adındaki bu genç kız o zamanlar öğrenciydi ve kendisi için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan özel izin alınarak filmde oynatılmıştı. İsmet Sırrı hakkında ne biliyorsunuz? Neler anlatabilirsiniz bize? Kendisi filmde hangi roldeydi?
Kendisi hakkında söyleyeceğim şu. Çok yetenekli bir genç kızdı. Kendi yaşına göre gerçekten bir eğitimsel düzeye varmış, uyanık ve devrimci bir özelliği vardı. Yalnız o filmden sonra başka film çevirmedi ve Amerika'ya gitti. Son yıllarda çeviriyle uğraştığını duyuyoruz.
İsmet Sırrı filmde hangi roldeydi?
İsmet Sırrı orada bir köylü kızı rolündeydi.
Ayşe rolündeydi yanılmıyorsam.
Evet, Ayşe rolündeydi.
Ankara Postası filmini ne kadar zamanda tamamladınız? Ve filmin çekiminde zorluklarla karşılaştınız mı?
Ankara Postası'nı 7-8 aylık bir dönem içinde tamamladık.
Bu yoğun çalışma içinde hiçbir zorluğa rastlamadık. Ertuğrul Muhsin'in yetenekleri zaten bizi zorluğa sürükleyecek anlamda değildi. Yalnız teknik olanaksızlar bizi bazen zorluğa sürüklüyordu. Onun dışında hiçbir zorlukla karşılaşmadık.
Filmin yönetmeni Muhsin Ertuğrul, fotoğraf yönetmeni Cezmi Ar'dı.
Bu film çevrilirken teknik ekip kaç kişiden meydana gelmişti?
Efendim, teknik ekip dahilde çalışıldığı zaman tabii fazla olurdu. Elektrikçiler, elektrik yardımcıları. Hariçte çalışıldığı zaman operatör, operatör asistanı ve yardımcı ekipler yani.
Yardımcı ekibin teknik bilgisi var mıydı?
Yok. Onlar sadece kameraları taşımak için kullanılırdı.
Hangi planlar daha çok kullanıldı?
Yakın ve uzak.
En çok hangisi?
Müsavi. İcap ettiği zaman yakın, icap ettiği zaman uzak sahneler. Umumi sahneler, yakın sahneler tabii.
Evet. Teknik eleman olarak ne kadar ücret alıyordunuz?
O zaman 200 lira maaş alırdım.
Evet. Bir şirkete bağlı mıydınız?
İpekçilerle çalışıyordum.
Oradan mı alıyordunuz?
Oradan alıyordum.
Gece gündüz çalışsanız 200 lira mı alıyordunuz?
Yok. Gece çalışırsam tabii ayrı bir ücret alıyordum.
Bugün bir kameraman ne kadar ücret alır?
Valla bu hiç belli olmaz. Yeni yetişenler çok az parayla çalışır.
Şöyle iyi bir kameraman tahmini yok.
İyi bir kameraman 10 bin, 12 bin, 15 bin alır.
Evet. Peki o zaman 200 lira alıyordum dediniz. Ekmeğin kilosu kaçaydı mesela?
O zaman çok ucuzdu her şey. Ekmeğin kilosu 25 kuruştu. Etin kilosu 45 kuruştu.
O halde iyi bir paraydı aldığınız.
Gayet rahattı tabii. Çok iyi bir paraydı.
Peki bono mu alırdınız, peşin para mı?
Peşin para.
Evet.
<laughs> Bono <laughs> Allah göstermesin.
Yok muydu o zaman öyle bir?
Uzun zaman bono olmadı zaten.
Şimdi bono alınıyor mu?
Halen var. Fakat sağlam şirketler var tabii. Onlarla çalıştığınız zaman muntazam paranızı alırsınız.
Hiç bono vermeyen şirketler var mı şimdi?
Oluyor.
Evet.
Oluyor. Peşin para veriyor, çalıştırıyor. O tabii daha çok rahat oluyor.
Hangi filmlerde çalıştınız?
Vallahi hiç bilemeyeceğim yani. Çok film çektim.
İlk filminiz mesela.
İlk film İstanbul'da bir faciayı aşk.
İstanbul'da bir faciaya aşkta kaç kamerayla çalıştınız?
Bir kamera.
Film nerelerde çekildi?
İstanbul'un muhtelif yerlerinde, bilhassa manzarası güzel olan yerlerde ve icap eden yerlerde tabii.
Dış sahneler.
Dış sahneler. İç sahneler Eyüp Sultan'da bir yer kiralamışlardı.
Evet.
İpek Kemal Film.
Evet.
Kemal Film hesabına çekiliyordu zaten.
Orada çalıştık.
Peki o filmden ne kadar ücret aldınız?
Onu hatırlayamayacağım.
Kameramanlığa nasıl başladınız?
Efendim, kameramanlığa Almanya'da bulunduğum sıralarda Muhsin Ertuğrul Almanlar hesabına film çekiyordu. Bir arkadaşım vasıtasıyla Muhsin Bey'le tanıştım. Ve çocukluğumdan beri de fotoğraf işlerinden meşgul olduğum için seni dedi operatörün yanına asistan olarak vereyim.
Evet. Evet.
Çalış.
Evet.
Nasılsa yarın öbür gün memleketimize döneceğiz ve orada bu işi yapacağız. Şimdiden bu işe hazırlanmış olursun dedi. Ve orada birkaç filmde asistan olarak çalıştım ve o zamanın meşhur operatörlerinden.
Evet. Çalıştınız.
Evet.
Sevdiniz bu işi.
Sevdim.
O meşhur operatörler kimlerdi? Aklınızda kaldı mı?
Efendim, Allah hatırlayamayacağım pek ismini.
İstanbul'da bir faciaya aşkta çalışırken hangi kamera hareketlerini kullandınız?
Efendim, o zaman kamera hareketleri pek olmazdı. Elle çalışırdık. Makinenin sol tarafında iki tane kol vardı. Onlar pan yapmaya yarardı ve sağ tarafındaki kol da çevirmek içindi.
Evet.
İstediğimiz zaman makineyi öne ve arkaya götürür. Orada kor, orada öyle çalışırdık. Yani şimdiki gibi öyle panlar yahut da zoom hareketleri falan filan daha yoktu o zaman bunların hiçbirisi.
Evet, şimdi çok daha kolay tabii, değil mi?
Şimdi çok kolay tabii.
Kameranın önü mü arkası mı daha kolay?
Vallahi kameranın arkası daha kolay <laughs> bence.
Öyle mi?
Evet, bu kadar senedir alıştım ve kameranın önünde çalışan artistlerin projektörlerden çektikleri eziyeti görüyorum da <laughs> kameranın arkasında kalmayı tercih ediyorum ve benim için daha iyi bir zevk yani.
Neden?
Filmin sanatçıları İsmail Galip Arcan, Neyire Neyir, Behzat Budak, Ercüment Behzat Lav, Kemal Küçük, Sait Köknar, Naşit Özcan, Hazım Körmükçü, Vasfi Rıza Zobu. Şimdi de karşınızda filmin sanatçılarından İsmail Galip Arcan var.
Sayın İsmail Galip Arcan, bu oyunun filme çekilmesine nasıl karar verildi?
Bu kararı sermayedarlar, yani Kemal Film ve Şakir Bey biraderler beraberce Muhsin'le konuşarak karar veriyorlar. Ve sahneler de, yani çekilme İstanbul'da oluyor.
Bütün sahneler açık havada mı çevrildi?
Evet, açık havada. Fakat dekorlu sahneler açık havada yapılan dekor içinde çevriliyordu.
O zaman tiyatro oyunculuğuyla sinema oyunculuğu arasında bir fark olduğunu düşünüyor muydunuz?
O zamana kadar bilmiyordum. Fakat filme başladıktan sonra anladım ki tiyatro oyunculuğu ile film oyunculuğu arasında büyük fark var.
Hangisi daha zor?
Filme oynamak daha zor. Çünkü filmde muayyen bir kare içinde oynamaya mecbursunuz ve sadece yüzünüzle ifade etmeye.
Evet.
Böyle yaptınız mıydı filmden çıkarım. Şu kadarcık bir mesafe beni şeyden çıkartır.
Genel olarak sanatçılar dünyadaki sinema olaylarıyla ilgileniyorlar mıydı?
Tabii. Tabii. Alman filmlerini, Fransız filmlerini, Amerikan filmlerine tercih ederek seyrederdik.
O zamana kadar hangi filmleri görmüştünüz?
Valla filmlerin adlarını pek hatırlamıyorum ama Emil Jannings'in filmlerini, Charles Boyer'in filmlerini sık sık görürdüm.
Evet. Bu filmde makyaj nasıl yapılıyordu?
Valla bir makiyör vardı. Makyaj yapmasını bilmeyenler ona makyajlarını yaptırırlardı. Fakat ben hatırlamıyorum başkasına makyaj yaptırdığımı. Kendi makyajımı daima kendim yapardım.
Evet. Film makyajıyla tiyatro makyajı ayrı mıdır, aynı mıdır?
Aynı değildir, ayrıdır. Film makyajında tiyatrodan gayrı bir ten rengi sürülür. Fazla göz boyanmaz, fazla dudak boyanmaz. Bugünkü hanımların yaptığı gibi öyle koyu koyu.
Ya, sizce o zaman tiyatro mu, sinema mı daha önemliydi?
Valla daima tiyatro daha önemli. O zaman içinde öyleydi. Bunun nedenlerine gelince, tiyatroda hürsünüz. Fakat filmde hür değilsiniz. Bir karenin içinde esirsiniz. Biraz böyle yaptınız mıydı, şimdiki gibi çıkıveririm kareden. Onun için daima tiyatroyu tercih ederdim. Yani önem olarak benim için tiyatro bütün bir hayatı vermeye değer büyük bir sanattır.
Sonra tiyatro oyunculuğunuz daha eskiydi.
Evet, hiç şüphe yok.
Değil mi efendim?
Daha ince, filmde sadece çehreyle oynayacaksınız.
İlk filminize başladığınız zaman kaç senelik tiyatro oyuncusuydunuz?
10 senelik tiyatrocuydum.
Evet, o halde çok daha eski bir tiyatro.
Fakat birinci ilk filmim Sedat Simavi ile beraber çevirdiğimiz bir filmdi ki adını şimdi hatırlamıyorum. Bu piyasada geçtiydi. O zaman tiyatrocuydum. 10 senelik tiyatrocuydum.
Evet.
Ve anladım ki film ayrı bir şey. Ayrı bir istidat, ayrı bir kabiliyet.
Bir başrol oyuncusu ne kadar ücret alıyordu? Figüranların ücreti neydi?
Bu pazarlığa tabi bir şeydir.
Başrol 1000 lirada alır, 250 lirada alırdı. Benim oynadığım filmlerde başrolü oynadığım zaman azami aldığım para 500 liraydı. Ve yekün olarak. Gündeliğe gelince figüranlar o zaman 20-25 liraya çalışırlardı. Fakat ben çalıştığım zaman gündelik verdikleri zaman mutlaka 100 liradan aşağı almazdım. Günde.
Evet.
Ve 3 günden aşağıda çalışmazdım.
Siz tiyatrodan ne kadar ücret alırdınız?
O zaman aylığımız vardı. Ve azami aylık da 300 liraydı.
Sizinki ne kadardı?
Ben 150 lira alırdım. 250 lira aldığım da oldu.
Bu filmin çekimi için kaç gün çalışılmıştı?
Ankara Postası için takribi olarak söyleyeceğim. Zannediyorum ki bir ay içinde 4 veya 5 gün çalışıldı.
Evet. Ankara Postası'nda yoksul bir dul olan Melek Hanım galiba annenizdi.
Evet.
Nafia Arcan.
Evet.
Anneniz hakkında bize bilgi verir misiniz? Ankara Postası'ndaki rolü ilk rolüydü galiba. Daha sonra film çevirdi mi?
Evet efendim, evet. Ha bakın, bütün filmlerin adını hatırlamıyorum ama Ankara Postası'nın hatırası şudur. Muhsin Kemal Film hesabına Ankara Postası'nı çevirirken bir anne rolü boş. Geliyor anneme rica ediyor. Anneciğim filme oynar mısın? Annem şaşırıyor. Ben şimdiye kadar film filan yapmadım. Ancak sinemayı görürüm. Ama diyor benim yanımda, benim işaretimle güzel oynayacaksınız. Rica ederim, yalvar ediyor. Elini öpüyor, yüzünü öpüyor, kandırıyor. Annemi götürüyor. İlk filmi olarak Kemal Şakir filmin çevirdiği Ankara Postası'nda anne rolünü oynatıyor. Ve bu da anneme hem para hem de şöhret temin ediyor.
Evet.
Çünkü onun arkasından hangi film çevrildiyse anne rolüne annem gidiyor.
Evet.
Tabii ben de bahtiyarım o vesileyle.
Demek ücret de aldı anneniz.
Evet efendim. Ücret bir takım ücretle beraber bir takım manto gibi, kumaş gibi hediyeler de alırdı.
Evet.
Ben de istifade ederdim tabii bundan.
Kaç filmde oynamıştı?
Annem hepsi 6 filmde oynadı. Öteki filmlerin bir tanesi İstanbul Sokakları'dır, hatırlıyorum.
Bu film yani Ankara Postası 2-10-1929'da Melek ve Elhamra sinemalarında piyasaya sürüldü. Ve 5 yıldan beri yerli film görmemiş halk tarafından iyi karşılandı. Şimdi elimizde o yıllardan kalma bir broşür var. Fransızca olarak basılmış bir broşür. Sayfalarını çeviriyoruz. Film çalışmalarından bir sahne. Evet, şimdi Ankara Postası filmini fotoğraflardan izleyelim. Bu bir Kurtuluş Savaşı öyküsüdür. Necmiye Sultan, kocası Şeref Paşa'nın Adapazarı'na tayini üzerine yola çıkar. Yoksul bir dul olan Melek Hanım'ın yanına yerleşir. Melek Hanım'ın büyük oğlu Kudret Bey'le Necmiye Sultan arasında bir aşk başlar. Melek Hanım'ın evi bir takım gizli çalışmaların yapıldığı yerdir. Kudret Bey, gizli işlerinin ortaya çıkmaması için kentin yetkililerinden birini öldürmüş, Necmiye Sultan da bunu fark etmiştir. Bu sırrı kimseye açmayacağını söylerse de arkasını dönünce Kudret'i öldürmeye teşebbüs eder. Kudret Bey de bunun üzerine bu tehlikeli kadını boğmak ister ama cazibesine dayanamaz ve aralarında bir aşk başlar. Ertesi gün Necmiye Sultan, Kudret'in kardeşi Osman'la kentin valisine bir mektup gönderir ve gizli milliyetçilerin bulunduğu yeri bildirir. Osman mektubu abisine, annesine gösterir. Melek Hanım bu ihanet üzerine Necmiye Sultan'ı tabancayla öldürür. Bir süre sonra Kudret de ölünce onun görevini kardeşi Osman yüklenir ve milli harekat emrini almak üzere sınıra gider. Osman'ın nişanlısı Ayşe kendisine tecavüz etmek isteyen 3 kişi tarafından kaçırılır. Issız bir eve kapatılır. Mütecavizler genç kıza saldırırlar. O esnada görevden dönmekte olan Osman genç kızın çığlıklarını duyar, onun yardımına koşar. Müthiş bir kavga olur. Ayşe'yi haydutların elinden kurtarır ama kendisi de öldürücü bir yara alır. Milliyetçi ordudan aldığı mesajı Ayşe'ye teslim eder. Ayşe Osman'ı bir arabaya kor ama Adapazarı'na dönerken o da yaralanır. Atlar yolu bildiklerinden iki yaralıyı Melek Hanım'a kadar getirirler. Osman getirdiği mesajı milliyetçi şefe teslim eder ve son nefesini verir. Yaşlı Melek Hanım ve yaşlı abisi artık vatan hizmetine kendileri koşacaklardır. Evet, film böylece bitiyor. Şimdi size film çalışmalarından bir an gösteriyoruz. Bu sahneyi daha önce filmde de gördünüz.
İpek Film, Ankara Postası adlı filmden sonra bir başka filme daha başladı. Yine bir yabancı filmden esinlenerek çevrilen Kaçakçılar.
Başrolde 1929 yılının güzellik kraliçesi Feriha Tevfik oynuyordu. Şimdi bu filmden size iki sahne gösteriyoruz. Solda Hazım Körmükçü, sağda pencerede Feriha Tevfik. Bir başka sahne Feriha Tevfik, Behzat Budak, Talat Altamer, Karakaş. Feriha Tevfik biliyorsunuz eski güzellik kraliçelerimizdendir. Kaçakçıların bir sahnesi çevrilirken polislerin kovaladığı kaçakçıların otomobili bir uçuruma yuvarlandı. Oyunculardan Karakaş öldü. Sait Köknar ağır yaralandı ve bütün gözü parça parça olmasına karşın mutlak bir ölümden kurtuldu. 1929 Kasım'ına rastlayan bu olay üzerine filmin çekilmesine ara verildi. Daha sonra yeniden çekime başlandığı zamanda sesli sinema Türkiye'ye girmiş bulunuyordu. Kaçakçıların sessiz olarak tamamlanmasının ve piyasaya çıkarılmasının doğru olmayacağı düşünüldü. İşte bu sırada bir başka Türk, Vedat Örfi Bengü, Fransa'da Kum Cehennemi adlı bir film çeviriyordu. Şimdi bu konuda Sayın Baha Gelenbevi ile yapılan bir konuşmayı izleyeceksiniz.
Sayın Baha Gelenbevi, eski bir Türk aktörü olan Vedat Örfi Bengü hakkında herhalde en doğru bilgiyi sizden alabileceğiz. Biliyoruz ki Türkiye'deki uzun çalışmaları sırasında sizinle beraberdi.
Evet, bir müddet beraber çalıştık.
Mısır'dan sonra Türkiye'ye mi dönmüştü?
Hayır, Türkiye'ye dönmedi. Orada bazı yabancı, daha doğrusu Fransız filmcileri gelmiş. Bunu görmüşler ve beğenmişler. Yakışıklıydı o zaman bilhassa. Ve bir rejisör vardı, Rex Ingram isminde, hem aktör hem rejisör. Paramount'un Avrupa'da ilk filmlerini yapan adamdı. Nice'de büyük bir stüdyo kurdu Paramount namına. Alice Terry'nin kocası ve buna benzerdi. Bunun üzerine Fransa'da aldılar götürdüler ve Çöl Cehennemi isminde Fransa'da bir film çekti. Bu 29'da filan başladı zannediyorum film ama film fakat biraz çekilmesi uzun sürdü ve 30'da bitti. Ve bu sayede de bir kısmı sesli oldu filmin. Vaka Vedat konuşmadı ama sesliydi film. Fransa'daki çalışmaları bundan sonra bir müddet daha Fransa'da kaldı. Hemen Türkiye'ye dönmedi. Fakat bazı tetkikler, tetebbülerle vakit geçirdi. Ve ondan sonra İstanbul memlekete
Gelecek program yeni bir dönemde, sesli film döneminde buluşmak üzere, hoşça kalın.